Evet, on yedinci soruyla e, devam ediyoruz. Arkadaşlar ben e, basit bir soru e, söyledim. Bunu size şimdi göstereceğim. Başka bir yolla göstereceğim bu soruyu. Şimdi bunun birinci yoldan çözümünü sizler zaten daha önceden biliyorsunuz. E, ben esasında ikinci yolu göstermek için bunu yaptım. E, birinci yoldan çözümünü arkadaşlar yapalım. Z bir karmaşık sayısını yazıyorum. iki artı üç i. E, eksi üç tane Z iki karmaşık sayısını da yazıyorum. Eksi üç artı dört i şeklinde yazdınız. E, biraz açılımını e, düzenlersek artı dokuz ve eksi on iki i gelecek. Reel kısımları topladığınız zaman on bir, sağ kısımları topladığınız zaman eksi dokuz i e, sonucunu bulmuş oluyorsunuz. Şimdi ben sizlere e, değişik bir yöntem e, göstereceğim. E, bu güzel bir yoldur. Bazı sorularda da çok işinize yarar. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, Z bir karmaşık sayısını adam e, iki artı üç i vermişse ben her bir karmaşık sayının bir e, koordinat sisteminde nokta belirttiğini söylemiştim. iki virgül üç olarak bunun noktasını tespit ederim. Z iki karmaşık sayısına baktığınız zaman e, eksi üç artı dört i şeklinde vermişse o zaman ben bunun e, karmaşık sayının, şurayı da hemen bir e, noktadan kurtaralım. E, bu karmaşık sayının arkadaşlar e, sonucunu da eksi üç virgül dört olarak bulurum. Şimdi benim e, istediğim soruyu yazıyorum. Z bir eksi üç tane Z iki demişsiniz. Z bir karmaşık sayısı arkadaşlar iki virgül üç. Eksi üç tane Z iki karmaşık sayısını eksi üç ve dört olarak yazmışız. Şimdi ben bu üçü içeriye dağıtacağım arkadaşlar. Nasıl dağıtacağım? üç olarak önce dağıtayım. Eksi dokuz ve on iki olarak. Sonra eksiği dağıttığınızı düşünelim. iki virgül üçte bakın burayı artı eksiği oraya dağıttığınız zaman arkadaşlar dokuz virgül eksi on iki olarak sonuçlanacaktır. Çünkü eksi içeri dağıttım. Birincilerle birincileri toplayacaksınız. İkincilerle ikincileri toplayacaksınız. Yani bunlar ikililerin toplamı şeklinde düşünürseniz on bir virgül eksi dokuz, yani bir nevi on bir eksi dokuz i sonucuyla e, buluşmuş oluruz. Bu güzel bir yöntemdir. Tavsiye ederim. Evet, on sekiz numaralı soruya geldik. Bir denklem vermişler bize. E, bu denklemin karmaşık sayılarla çözümünü bulacaksınız. Bir de reel sayılarla çözümünü bulacaksınız. Sevgili arkadaşlar, karmaşık sayılarda e, çözüm bulurken iş, işin içerisine i'li kuvvetler girmiş olacak. İ'liler reel sayılarda yoktur. Şimdi denklemin çözümünü çarpanlara ayırmadan görebiliyorum ama ben o yöntemi kullanmayayım şimdilik.
B'yi eksi dört i buldum. C'yi de oradan eksi üç buldum. Deltasını hemen kontrol ediyorum. B kare eksi dört A C demiştiniz arkadaşlar. B kare eksi dört A C formülünden B'yi eksi dört i yazarsanız e, eksi B kare eksi dört tane A sayısına bir dediniz, C sayısına eksi üç dediniz. Arkadaşlar e, bu işlemleri devam ettirdiğinizde şöyle göreceksiniz. on altı i kare ve artı on iki. on altı i karenin e, sevgili arkadaşlar cevabı eksi on altı artı on ikiden eksi dörttür. Aslında bu çözüm e, denklemin sıfırdan küçük olması, delta'nın sıfırdan küçük olması reel kökün olmadığı anlamına geliyor ki reel kök yoksa e, kök yoktur. E, o zaman hemen biri, e, biz e, oradan <coughs> ikinci e, B şıkkının cevabını direkt tespit ettik. Onu birazdan yazacağım. Şimdi e, arkadaşlar kökleri bulayım. Hadi A şıkkından başlayalım. Karmaşık sayıların kökleri veya normal sayıların kökleri şu formüller bulunuyordu. Eksi B artı karekök delta bölü iki A. Sonra ikinci kökü de eksi B eksi karekök delta bölü iki A formülüyle e, hesap ediyorduk. <coughs> Bulduklarımızı yerine monte edelim arkadaşlar. Eksi B dedim, yani B sayısının ters işaretlisi, yani dört i gelecek. E, artı karekökün içerisindekini eksi dört buldunuz siz. Bakın oradaki eksi dördü. E, iki a'yı da iki buldunuz. Aynı şekilde e, dört eksi B eksi bu sefer karekök içerisinden dört bölü iki geldi. Şuradan biraz e, dört i yazayım arkadaşlarım. Artı bakın uzatıyorum. dört i kare gelecek burası. dört i kare dışarıya arkadaşlar e, nasıl çıkacaktı? E, iki i olarak çıkarsa dört i var. Artı bir de iki i geldi. Yani toplamda altı i bölü iki gelecek o kökümüz. Burası da hep aynısıdır. dört i bu sefer de e, eksili olacağı için dört i eksi iki i bölü ikidir. Buranın da cevabı dört i'den iki i çıkarsanız iki i bölerseniz i olur. O zaman sizin arkadaşlar çözüm kümeleriniz A şıkkındaki çözüm kümesi e, yukarıdakinden üç i ve i şeklinde, B şıkkında ise çözüm kümeniz boş kümedir. Çünkü reel sayılarda böyle bir şey olamaz. <coughs> Şimdi e, su sayfayı değiştirmeden hemen şöyle de bir hatırlatma yapayım. E, şurada bir hatırlatma yapayım size arkadaşlar. E, bunu çarpanlar ayırmadan da yapabilirsiniz. dört i x ve eksi üç diye. Bunlara x x diye yazarsanız şuraları da üç i, eksi üç i ve eksi i diye e, ayırırsınız. Bakın çarpımlarında, çapraz çarpımlarında eksi dört i x gelecek. Ama çarptığınız zaman da bunları artı üç i kareden eksi üç sonucunu bulursunuz ki e, ben bunun çarpanlara ayrıldığını gördüm ama e, delta yöntemini kullanmak istedim. Onu göstermek istedim size. Onu da söylemiş olalım.
Evet, devam edelim. Şimdi e, size daha önceden söylemiştik. dördün kuvvetleri şeklinde bunları böleceğiz. Mesela sekiz n artı on dokuz sayısını dörtlere böldüğünüz zaman arkadaşlar dört n zaten dördün direkt katıydı. Ondan herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. dört çarpı on altı yapar. Yani şurada bir üçünüz kaldı. Bunu biraz sonra şurada kullanacağım. Yukarıdaki ifadenin üzerinde üç yazmak zorundasınız. Aşağıya hemen bahsedelim. Eksi on iki n artı on beş geldi. Yine dörde bölüyorum. Ee, arkadaşlar şurasını hemen bir düzeltelim. beş demiştik. Şimdi sizler şu zaten dördün bir katıdır. O zaten gitmiştir. Kalan olmaz. Diğer kalanlarda da üç kere dört on iki yazdığınız zaman maalesef gene üç kaldı. O yüzden buraya da üç yazmak zorundasınız. O zaman bunun sonucunu bir olarak buluruz diyoruz. Evet. Şimdi güzel bir soru geldi. Ee, bir karmaşık sayının reel kısmı dört, e, aynı karmaşık sayının imajiner kısmı eksi üç. Yani güzel derken e, aslında daha güzel biraz sonra gelecek ama o zaman biz karmaşık sayıyı şöyle yazalım. E, reel kısım artı sanal kısım e, toplanıyordu. Reel kısıma sizde dört demişler, sanal kısıma sizde eksi üç demişler. O zaman sizin karmaşık sayınız dört eksi üç i oldu. Çünkü reel kısmı dört çıkar, sanal kısmı eksi üç çıkar. O zaman sizler ne istiyorsunuz? Bu karmaşık sayının eşleniğini istiyorsunuz. Eşleniği reel kısım aynı kalmak şartıyla sanal kısmın negatif işaretlisi olur. Evet, bir başka soru. <coughs> Şimdi e, karmaşık sayı verilmiş yukarıda bir tane. Aslında buradan baktığınız zaman uzatalım. E, reel e, z e, derlerse iki x eksi bir, bakın şurası. E, imajiner z'den bahsederlerse size o zaman i'li kısım yani şurasıdır. dört eksi üç x'tir. O zaman biz sorularımızı çözeriz. Mesela şuradan e, ne demiş bize? İmajinerim yediymiş demiş. İmajiner arkadaşlar dört eksi üç x'in yedi olduğunu söylemiş. Eksi üçün üç x olduğunu görünce x'leri eksi bir buldum. Şimdi ben buradan e, x'i bulunca <coughs> bu karmaşık sayıyı düzeltelim. Reel z x'lere eksi bir koyduğunuz zaman eksi üçtür. E, imajiner z x'lere e, eksi bir koyduğunuz zaman zaten yedi olarak vermiş. O zaman benim re, e, karmaşık sayım eksi üç artı yedi i'dir. E, sevgili arkadaşlar size e, reel Z eşlenik soruluyor. O zaman ben devam edeyim. Reel z eşlenik eksi üç eksi yedi'dir. Aslında uzatıyoruz. Reel kısımda eşleniksel herhangi bir değişiklik olmayacağı için reel kısmımız eksi üç olarak sonuçlanır. Evet, x artı birin karesi eşittir eksi dört. Tabii ki bunların denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Eğer reel sayılarda çözecekseniz boş kümedir. Ama karmaşık sayılarda çözecekseniz çözümümüz vardır. Onu söylemeye çalışıyoruz. Devam edelim. E, açabilirsiniz denklemi. Açmasanız da şöyle yazabilirsiniz. dört çarpı eksi birdir. Arkadaşlar eksi bire de i kare derseniz olayımız <coughs> gerçekleşir. Şimdi sevgili arkadaşlar dört i kare gelmiştir. Öyle sayılar yazayım ki ben buraya. Mesela iki i'nin de karesini alsam dört i kare gelir. Eksi iki i'nin de karesini alsam yine dört i kare gelir. Yani buradan iki tane sonuçtan karşılaşacaksınız. Birincisi iki i olabilir. İkincisi bu yazdığım yerdeki eksi iki i olabilir. Yani arkadaşlarım köklerden birincisini iki i eksi bir buldunuz. Köklerden ikincisini de eksi iki i eksi bir buldunuz. Sizlerin reel sayılarda çözümünüz yokken karmaşık sayılardaki çözüm kümeleriniz bunlardır. Bunları şimdi denklemde yerlerine yazarsanız <coughs> göreceksiniz ki arkadaşlar karesini aldığınız zaman e, cevabınız eksi dört çıkar. Evet, yirmi üçüncü e, soruya geliyoruz. iki x kare artı m eşittir sıfır denkleminin bir kökü. Arkadaşlar kökü buysa kökü yerine yazarsınız. Yani e, gelip de şurada denklemde yerine yazarsınız. E, m e, istenecektir, a değil. Hemen devam edelim. iki çarpı köklerden bir tanesini vermişler size. üç i şeklinde. E, karesini aldım. M eşittir sıfır dedim. Arkadaşlarım iki, e, üçün karesi dokuz, e, i kare gelecek. Artı m eşittir sıfır gelecek. E, i karenin eksi bir olduğu yerde eksi on sekiz olacağından dolayı direkt m'in cevabını da on sekiz olarak bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka e, soru. Şimdi denklemin çözüm kümesini soruyor. Denklemi e, biz nerede çözeceğimizi bilemediğimiz için bu bilememe durumumuz delta'yı hesaplayana kadar devam eder arkadaşlar. Delta'nın ta ki b kare eksi dört çarpı bir çarpı on hesabında, yani otuz altı eksi kırk hesabında, yani eksi dört olduğunu bulduğumuzda sıfırdan küçükse ben şunu anladım. Reel kök yoktur. Reel kök, yani reel sayılarda çözemezsiniz. Reel kök yoktur. Kökler komplekstir demeye getiriyor. Kökler komplekstir.
Yani e, arkadaşlarım e, bu ne demek oldu? Reel sayılarda bunun çözümünü yapamazsınız. İsterlerse reel sayı çözümleri, sizler reel sayı çözümlerine boş küme diyeceksiniz. Biraz önce zaten söylemiştim. Eğer reel sayılardan çözemiyorsanız devam edelim. Köklerimizi bulalım karmaşık sayılarda. Eksi b artı karekök delta bölü iki a idi. Hatta bunu şöyle yazarlar. X bir, x iki artılı eksili. Biz de öyle devam edelim. Birinci ve ikinci kök arkadaşlar. Eksi b dediğimiz sayı eksi altıdır. Artılı eksili karekök içerisinde kökün içine eksi dört yazdık. iki a'sı da ikidir. Arkadaşlar devam ediyorum. Eksi altı artılı eksili dört i kare şeklinde geleceği için bölü iki. Hatta yine devam ediyorum. Eksi altı artılı eksili dışarıya iki i çıkacaktır bölü iki. Düzenlemeleri yani sadeleştirmeleri yapalım. Yaptığımızda zaten bunu kullanmamıza gerek kalmayacak. Yaptığımızda eksi üç artı eksi i şeklinde çıkacak. Ne demek istiyorum? Birinci kökünüz eksi üç artı i'dir. İkinci kökünüz arkadaşlar eksi üç eksi i'dir. Bu denklemin çözüm kümesi kompleks sayılarda budur. Evet, yirmi beş numaralı soruya hemen geldik. Sevgili arkadaşlar, güzel sorulardır. Bunlardan defalarca sorulur. Hemen şuna bakacaksınız. Ortamda Z, Z eşlenik tarzında bir şeyler varsa hemen Z'ye A artı B şeklinde bir değer alacaksınız. Ondan sonrası normal dört işlem. A artı B'yi olsun. E, Z eşleniğini zaten biliyorsunuz. A eksi B'dir. Bunları biz yerine yazalım. Şimdi iki çarpı işlem hatası yapmazsanız sıkıntı yok. A artı B'yi gelecek. Eksi bir gelecek, eşittir. üç tane eşleniğini yazıyorum. A eksi B'yi gelecek. Sonra artı iki gelecek. Bir de üç i gelecek. Arkadaşlar biraz açalım. Düzenlemeden bırakacağım şimdi. iki B i eksi iki eşittir. Buranın açılımı üç A gelecek. Eksi üç B i gelecek. Artı iki gelecek ve artı üç i gelecek. Şimdi renkli başka bir kaleme geçiyorum. Arkadaşlar kayda kural şu. Buraları eşleşi, eşitlemeye, aynı cinsleri bir araya getirmeye çalışırken zaman kaybedebilirsiniz. Yapacağınız şeyler şunlar sadece. İlk taraftaki reel kısımları alın. İkinci taraftaki reel kısımları alın ve eşitleyin. Birincisi iki a eksi iki ilk taraftaki reel kısım. İkinci taraftaki reel kısım üç a var ve artı iki var. Şimdi sanallara gelelim. İlk taraftaki sanal kısımların e, i'li olmayan kısmını alın iki b. İkinci taraftaki sanal kısım i'li olmayanını aldım. İkinci tarafta sanal kısım hala devam ediyor. İ'li olmayanını aldım. Arkadaşlar sizlerin bunları çözmeniz gerekiyor. Sadece e, soru bu kadar. O zaman buradan devam edelim.
Sevgili arkadaşlar, buradan A sayısını ikiyi öbür tarafa götürerek eksi dört olarak buldum. A sayısı tamam. A sayısını bulduktan sonra bu tarafta da beş B eşittir üç gelsin. B'yi de üç bölü beş olarak buldum. Şimdi bizlerden ne istiyorlar? Ee, Z karmaşık sayısını istiyorlar. O zaman Z karmaşık sayısını yazıyorum arkadaşlar. Z karmaşık sayısı A artı B idi. Yani eksi dört artı üç bölü beş i şeklinde bu karmaşık sayıyı da bulmuş olduk. Evet, devam edelim. yirmi altı numaralı soru. Ee, bakın biraz önce bundan bahsetmiştim. Karmaşık sayı diyor, A artı B'dir diyor. Ee, A virgül B şeklinde ifade edilirken diyor bunların çarpımlarında. Şimdi bakın şu ifadeyi size daha önceden söylemiştim. Eksi iki artı üç i demektir sevgili arkadaşlar. Bu ifade de e, bir eksi dört i demektir. Şimdi daha önce top yaptığım şeylerin hepsi toplama çıkarma varken geçerlidir. Çarpma bölmede daha farklı sonuçlarla karşılaşırsınız. O yüzden yapılmayacak. Buraları dağıtarak çarpıyorum. Eksi iki ile bir çarpıldı, eksi iki. Eksi iki ile eksi dört i çarpıldı, sekiz i. üç i ile çarpıldı bir, üç i. Ee, şurayı tekrar e, düzeltelim. Artı ile değil mi? Evet, artı üç i ve üç i ile eksi dört i çarpılınca eksi on iki i kare şeklinde gelecek. Eksi iki yazılsın. Hadi uzatıyorum sizin için. sekiz i oldu, üç i oldu. İ kare eksi birdir ve artı on ikiye dönüşecektir. Cevabınız on artı on bir i şeklinde e, bu soruyla da vedalaşmış olacağız. Evet, devam ediyorum. yirmi yedi numaralı soru. Arkadaşlar yirmi yedi numaralı soruda bir artı i'nin küpü ve bir eksi i'nin yedinci kuvveti. Şimdi bir artı i'ler geldiği zaman hiç korkmayacaksınız. Ee, çünkü bir artı i'nin biz karesini e, iki i olarak bildik. bir eksi i'nin karesini de e, eksi iki i olarak e, daha önceden söyledik. O zaman ben e, şu sorumu yap- yapıyorum. bir artı i'nin karesi ve bir artı i şeklinde burayı yazarım. Şu vatandaşı da e, arkadaşlar bir eksi e, i'nin arkadaşlar karesinin küpü şeklinde yazarım. Sonra en son bir eksi i de en sona yazarım. Sevgili arkadaşlar burası iki i idi. iki i'nin ucuna bir artı i çarpan olarak gelmiş. Ee, devamını getirelim. Şurası da eksi iki i idi. Bunun da küpü var ve sonuçta bir eksi i denilen bir şey var. Arkadaşlar şu ifadeyi sonuçlandıralım. iki i gelecek ve eksi gelecek. Çünkü iki çarpı i kareden eksi iki gelecek. Burası bitti. Burayı düzenlerseniz eksi sekiz ve i küp.
Arkadaşlar tekrar ediyorum. Eksi sekiz ve eksi i olarak gelecek. Sonra bir eksi i'miz tekrar var. E, çarptığınız zaman burası sekiz i ve bir eksi i'dir. Dağıtalım. Bu sefer burada sekiz i, arkadaşlar sekiz i kare gelecek. sekiz i kare eksi birdir ama önündeki eksiklikten dolayı artı sekiz oldu. Yani neler olmuş oldu sonuç olarak? Bizim şununla şu ifadeyi topluyor olmamız gerekiyormuş. Topluyorum. iki i, sekiz i, on i yapacaktır. Onun e, sanal kısmı on i'dir. Ondan sonra gene yazamadım şu onu. Tahtanın aşağısına rastlıyor. E, burası on i'dir. Diğerinde de eksi iki ile artı sekizin toplamı artı altıdır. Yani altı artı on i şeklinde bu sorunun cevabını da bulmuş olduk.